Varıyorum ha varıyorum. Varıyorum lan varıyorum. Lan onu kim dövdü lan? He? He? Lan götünüze şunu sokarım götünüze. Varıyorum ha varıyorum. Kim dövdü onu lan? Amına kodumun itneleri. Varıyorum. Gel amına kodumun götte. Varı gebertirim seni bak. Seni gebertirim bak. Ne dövdün lan amına kodumun göttekleri? He? Sen avradını siktiğimin itneleri. Varıyorum ha varıyorum. Varıyorum o çocuğu düvene varıyorum. Kim dövdüyse varıyorum lan. Varıyorum vallahi yatırırım bak. Kadar.
Ne olmuş adam dayı?
Dövmüşler bunu.
Allah Allah.
Baksana eli yüzü kan bütün.
Allah Allah. Mahvetmiş lan.
Lan ananızı sikerim dedim ananızı.
Allah Allah.
Vallahi bak.
Neden korkacak?
Lan amına koduğumun itneleri. Kim dövdü onu lan?
Kuşanıp gezdiğini biliyor musun?
Tabi böyle bağırdım vallahi.
Bilmiyor.
Ha şu şu. Şu var ya şu değmiş.
Ulan varırım bak yatırırım lan.
Cevşen!
Heh.
Aman ne halin varsa gör.
Kim döverse onu öldürürüm bak.
Ha şu şu. Şu var ya.
Ulan ulan. Bak gebertirim ben sizi. Kim birini döveyim ben de sizi öldürürüm lan.
Nişanlımın evinde kalan Ömer oğluymuş.
Ben de sizi öldürürüm bak.